Gel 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 gel.
Gel bakayım.
Evet çocuklar, tekrar söylüyorum bak, ben size güvenip bu yola çıktım. Allah razı olsun, hiçbiriniz beni mahcup etmediniz. Bugüne kadar aslanlar gibi geldik. Bugün de Allah nasip ederse, biraz da siz isterseniz buradan yine güzel bir futbola bak. Bunu üstüne basa basa söylüyorum çocuklar. Güzel bir futbol bekliyorum önce. Galibiyetten önce futbol, galibiyet Allah nasip ederse gelir. Çıkalım, aslanlar gibi mücadelemizi yapalım. Şu Karamürsel'e Karamürselspor'un kim olduğunu gösterelim. Tamam, Allah yar ve yardımcınız olsun çocuklar. Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, kalede Mehmet'le başlıyoruz dedik. Sağda Yiğit oynuyor, solda Mirza var. Libero stoperde Hüseyin İbo. Önlerinde Gusto, Yusuf arkada. Bir önlerinde Yunus var. Sağda Furkan. Tamam Yunus, bir de yakaladıklarımızı vuralım biraz. Bak hiç şutumuz yok doğru düzgün. Çocuklar, Gusto. Şutumuz yok. Furkan, Çağrı. Yakaladığımız yerlere vuralım. Tamam. Mirza, top ayağına geldiği zaman tekrar söylüyorum bak. Bunu maçlarda yapıyorsun. De bu taraftayken buradaki adamdan top isteme ters tarafa. Müsait olmadığı sürece. Bir de müsait değilsen aralara sal, vurma. Bazen de orta sahadan sal aralara götürsün, bir sürü hızlı çocuk var.
Giriyor ama arası hocam.
Tamam. Maç bitti mi? Bitti hocam.
Bitti hocam, bitti.
Ha? Evet gel böyle bir, gel Yunus, gel gel hep beraber haydi.
Yok.
Gel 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 gel.
Gel bakayım.
Evet çocuklar, tekrar söylüyorum bak, ben size güvenip bu yola çıktım. Allah razı olsun, hiçbiriniz beni mahcup etmediniz. Bugüne kadar aslanlar gibi geldik. Bugün de Allah nasip ederse, biraz da siz isterseniz buradan yine güzel bir futbola bak. Bunu üstüne basa basa söylüyorum çocuklar. Güzel bir futbol bekliyorum önce. Galibiyetten önce futbol, galibiyet Allah nasip ederse gelir. Çıkalım, aslanlar gibi mücadelemizi yapalım. Şu Karamürsel'e Karamürselspor'un kim olduğunu gösterelim. Tamam, Allah yar ve yardımcınız olsun çocuklar. Haydi bakalım.
Rakip çok zordu. Biz çok iyiyiz her zamanki gibi. Çok kolaydı.
Teşekkürler.
Söyleyecek bir şey yok. Yenebilen gelsin, oynasın bize burada.
Sana yemin ediyorum.
Çok kolay maçtı, çok kolay gol oldu. Kolay gol atmayı sevmiyorum abi. Damlara bekliyorum.
Bizimkisi baba, seviyorum seni. Muhsin baba, Muhsin baba.
Serkan hocam ne zaman yapalım?
Takımımı kutluyorum aldığımız galibiyetten dolayı öncelikle. Takımımız bugün iyiydi. Mücadele ederek güzel bir galibiyet aldık. 4-0'lık bir galibiyetle. Lige devam ediyoruz. Şu an lideriz. Önümüzde Ulaş deplasmanı var. Takımımı tekrardan kutluyorum. Güzel bir maç oldu. Herkesin ayağına sağlık.
Bugünkü zor maçtan 4-0'lık bir galibiyetle 3 puanla ayrıldık. Önümüzde şampiyonluk için 3 maçımız kaldı. Ulaş'la Eşme ve Damlar maçları. Allah nasip ederse güvendiğimiz, inandığımız bu ekiple çıktığımız yolda kazasız belasız devam ediyoruz. Bugün de beni mahcup etmedi kardeşlerim. İnşallah bu 3 maçı da alıp U18'de şampiyon bitirip adımızı şampiyon Karamürselspor olarak tarihe yazdıracağız Allah nasip ederse inşallah.